Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Ramazan-ı Şerif ve oruçla alakalı bir hadis, bir yorumla huzurlarınızdayım. Efendimiz Aleyhisselam'ın kısa bir hadis-i şerifini zikrediyor. Onun bize ifade buyurduğu manalardan bir hüzme huzurlarınıza getirmeye çalışıyor ve programı bu şekilde devam ettiriyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan orucu ile alakalı buyuruyor ki: Nevmu saimu ibadetün ve sumtuhu tesbihun ve ameluhu mudafun ve duauhu müstecabun ve zenbuhu mağfurun. Fesadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizlere rahmet olarak, müjdeci olarak gönderilen Hz. Muhammed Aleyhisselam, Allah'ın emrettiği ibadetlerin de bizler için ne kadar rahmet ve müjde olduğu beyanlarıyla gelmiş, gerçekten rahmet üstüne rahmet olmuştur. Bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Nevmü saimu ibadetün, oruçlunun uykusu ibadettir buyuruyor. Çünkü eğer sahura kalkacaksa gece istirahata çekilmiş sahura kalkacak, az uyuyayım da sahura kalkayım sonra oruç tutacağım diye istirahat ediyor. İbadet yolunda istirahat ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir rivayette buyuruyor ki, İbadet yolunda yapılan işler, atılan adımlar da ibadettendir. Ve gündüz oruç tutarken biraz kaylule yapayım da teravih namazını, gece namazını daha rahat kılayım diye gündüz eğer istirahata çekiliyorsa yine ibadet için yapıyor. Binaenaleyh oruç ibadeti yaparken bir insanın uykusu bile ibadet olduğuna dikkat çekiyor. Uykusu bile ibadet olan bir ayın ibadetlerin ya uyanık hali ve ibadet halindeki kazanabileceği sevapların ne kadar muhteşem olacağını herhalde anlayabiliyoruz. Ve sumtuhu tesbihun buyuruyor. Oruçlunun susması bile tesbih çekmektir. Oruçlu sustuğu zaman, çünkü oruçlu ya ibadet anı ya, çünkü oruçlu ibadet anı olur.
Oruçlu her an oruçla ibadet halinde olduğundan o sustuğu zamanlarda bile Allah beni görüyor ya, Allah beni biliyor ya, her şeyime her an nigahban olan bir Allah var ya inancı, şuuru onda hakimdir. İşte o onda ibadeti meydana getirdiği gibi sanki Allah'ı anıyor, Allah'ı tesbih ediyor gibi bir hal ve bir keyfiyet ondan meydana gelir ve sumtuhu tesbihun, alıp verdiği nefesler bile bir tesbih çekme gibi, Sübhanallah, Sübhanallah deme gibi onda sevaplar meydana getirecektir. Ve hadis-i şerifin devamında üçüncü cümle olarak Efendimiz Aleyhisselam ve ameluhu mudafun, onun amelleri de yani amellerinin sevapları da kat be kat fazla olur. Üstad Bediüzzaman Hazretleri diğer zamanlarda bir haseneye 10 sevap ama Recep-i Şerif'te 100 sevap, Şaban-ı Şerif'te 300 sevap, Ramazan ayında ise en az 1000 sevap verilir demek suretiyle sevapların Ramazan-ı Şerif ayında nasıl muzaaf olacağına dikkat çekiyor. Aslında biz onları hesap edemeyiz. Bir kutsi hadiste Cenab-ı Hak meleklerine hitaben buyuruyor ki Es-savmü li ve ene eczi bih. Oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. Yani diğer ibadetlerin sevaplarını melekler verilen ölçülere göre yazmasına mukabil, adeta Cenab-ı Hak oruç tutan için meleklere diyor ki, siz onun sevabını yazmayın. Yazmaya gücünüz yetmez. O oruç tutanın sevabını bana bırakın, onun sevaplarını ben yazayım. Çünkü onun mükafatını sadece ve sadece ben vereceğim. Onun için oruç tutanın oruçlu iken de yaptığı sair ibadetlerin sevapları da muzaaftır. Kıldığı sabah namazı diğer zamanlardaki namaza göre muzaaf sevabı, yani kat be kat daha fazla sevabı, keza öğle, ikindi, akşam, yatsı, teravih namazlarının sevapları muzaaf, sadaka veriyorsa okuduğu Kur'an vesaire tövbe istiğfarlarıyla kazanacağı sevaplar elbette bunlar kat be kat fazla olacaktır. Hele Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde bir gece var ki Leyle-i Kadir, her geceyi Kadir gecesi imiş gibi de ihya edebilirsek ve ameluhu mudafun hadisi şerifini daha geniş yelpazede anlayabileceğiz.
Ve oruçlu ile alakalı bir dördüncü müjde, bir fazilet, bir şeref daha anlatılır ki ve duauhu müstecabün, onun duası da Allah tarafından kabul edilir. Oruç tutanın duasını Allah reddetmez. Oruçlu dilini, kalbini malayani şeylerle meşgul etmeden sadece Allah'a karşı dua ile meşgul olmalı ki tam zamanı, duanın kabul olmanın tam vakti olarak ifade ediliyor. Bunu da ayrıca müstakillen daha önceki senelerde Ramazan-ı Şerif ayı dua ayıdır başlığında takip eden seyircilerimiz varsa YouTube kanalımızda da var. 30 Ramazan'da 30 akşam belki 10'ar 15'er 20'şer dakika ile dua bahsi üstünde durmuştuk. Oruçlunun duası makbul. Seher vaktinde yapılan dua makbul. İftara çok yakın veya iftar yaptıktan hemen sonra yapacağı dualar makbul ve burada mutlak ifadesiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duauhu müstecabün ifadesiyle anlattığı gibi oruçlu için bir beşinci müjde, beşinci rahmet ifadesi ve zenbuhu mağfurun, Allah oruçlunun günahlarını da bağışlamıştır diye müjde veriyor. Oruçlunun günahlarını Allah bağışlamıştır. Kendi içinde öyle detaylı bir mesele ki, evet zaten Ramazan-ı Şerif ayının başı rahmet, ortası mağfiret, başında rahmete gark oldu, ortasında mağfireti ilahiyeyi yakaladı ise günahları mağfur demek, sonunda da cehennem ateşinden kurtuluş olacak, tertemiz olarak ayrılacak ve inşallah öbür alem oruçluların gireceği kapı olan Reyyan kapısından o cennet alemine dahil olacaktır. Bir hadis bir yorum başlığında bugün Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek bir hadisi şerifinde oruç tutanlara verdiği 5 müjde ve rahmeti kısaca huzurlarınıza getirmeye çalıştım. Cenab-ı Hak bu verilen müjdelerden istifadeye, o rahmetlere de gark olmaya bizleri muvaffak eylesin. Allah'ın selamı ile selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Teşekkürlerimi sunarım.